Güzel kuzum benim. Güzel kuzum benim. Keşke sana bir yuva çıksa. Yoksa geri aldığım sokağa bırakmak zorundayım seni kuzum. Öyle manalı manalı bakıyorsun da. Biraz benimle dolaş, ısın. Karnını doyurduk, temizliğini yaptık. Nasıl dinliyor bakın. Sevgi kelebeğim benim. Çok manalı bakıyorsun kuzum. Seni aldığım sokağa bırakmak zorundayım. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm kuzum benim. Oy, oy, oy. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Kuzum, çok üzülüyorum sizin için kuzum. Ha? Senin bir kardeşin daha vardı, öldü mü o?
İşte ben bu keşkelerle hüzünlü hüzünlü dururken bir video yapayım dedim.
Oy, oy, oy. Bakışlara bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl yapsak, nasıl etsek bunu ya?
Ee, bunu paylaşayım.
Hey ya Rabbi, bu da ziyan olup gidecek sokaklarda.
Kardeşi gitti, bu da heba olacak.
Gel, gel hadi. Gel hadi.
Gitmesin, buna bir yol bulalım diye düşünürken tam bu videoyu hazırlarken Özkan Bey aradı sağ olsun.
Kardeşin ne oldu? Gel bakayım, gel. Gel kuzum, gel, gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel.
Birisi yavru bir kedi istiyormuş.
Gel, gel bakayım, gel.
Tam o anda Rabbimin işine bakın yani, akıl sır ermez yani.
Gel kuzum benim, gel. Gel bakayım, gel, gel. Gel bakayım. Oy, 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 oy.
Hızır gibi yetiştirdi, Hızır gibi yetiştirdi. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim.
Dur da sana bebek maması getireyim, dur.
Ne kuzum.
Sen karnını doyur, hadi. Hadi şöyle, şurada, şurada. Tamam, tamam, seveceğim. Seveceğim, seveceğim. Gel, gel kuşum, gel. Gel, arabaya binelim mi seninle? He? He? Gel bakayım. Gel bakayım, gel. Gel kuşum, hadi ye. Aferin benim kuşuma. Tamam kuşum, seveceğim, seveceğim, seveceğim. Hadi doyur karnını. Oh yarasın kuşuma. Bütün mamaları ye kuşum, tamam mı? Bütün mamaları ye, tamam mı kuşum benim? Bütün mamaları sen ye, tamam mı kuşum benim? Hepsi senin. Heh. Ye şöyle güzelce ilaçlı ilaçlı. Tamam kuşum, tamam, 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 tamam bebeğim. Tamam bebeğim, hadi, hadi. Tamam, tamam, seveceğim, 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 seveceğim. Güzel kuşum benim, hadi bakayım. Hadi. Hı. Ye kuşum, ye kuşum, hadi, hadi. Hadi, tamam, tamam, seveceğim, seveceğim. Seveceğim kuşum, seveceğim, hadi. Hadi, hadi, hadi doyur karnını. Hadi güzel çocuk ol. Hadi kuşum, karnını doyur, hadi. Tamam, tamam, seveceğim, seveceğim, karnını doyur, hadi. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hı. Hı. Karnını doyur, hadi. Hadi mamandan ye, hadi. Hadi. Hadi bak. Hadi, hadi bebeğim, bebeğim, tamam bebeğim. Tamam bebeğim, karnımızı doyuracağız, tamam mı? Hadi, hadi, karnını doyur, hadi, hadi bakayım. Tamam, tamam, seveceğim seni. Seni çok seveceğim kuzum. Benim aşkım. Benim güzel kuzum. Hadi bakayım, hadi karnını doyur bak. Şu. Ha, şu, şundan ye. Tamam, tamam, seveceğim seni. Şu karnını doyur biraz, karnını doyur, hadi. Hadi şu ilaçtan ye biraz, hadi. Hadi bak, ilaç koydum içine. İçine ilaç koydum kuzum, hadi.
Biraz daha temizleyelim mi? Ha? Biraz daha temizleyelim mi? Bak burnunu temizledik, ne güzel oldu, gördün mü? Gözünü burnunu temizledik. Biraz daha temizledik, tamam mı? Kulaklarını da temizledik. Kulakları da mis gibi oldu. Heh. Temizliğe devam mı? Ha? Ha? Devam mı temizliğe? Maşallah oğlum. Maşallah kuzuma benim.
Bu kadar sevgi kelebekleri beni niye buluyor ya? Hayret bir şey ya. Sürekli ben seni mi seveceğim oğlum? Oğlum sürekli ben seni mi seveceğim ya? <laughs> Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Hadi karnını doyur, biraz daha karnını doyur hadi. Hadi kuzum, Allah'ım ya Rabbim. Beni sahiplendi. <laughs> Hadi bakayım. Hadi. Maşallah maşallah.
Bakayım. Şöyle bir daha anlamlı bak bakayım bana. Heh. Öpüşek bir tane gel. Şöyle anlamlı baktığında öptürdün ya değil mi? Gel, gel bakayım, gel bakayım. <laughs>
Çok değişik. Ağır bir enfeksiyon kokusu var. Ee, ağızdan geliyor muhtemelen. İnşallah toparlayacak kuzum.
Hey kuzum gel bakayım. Gel bir daha öpüşek gel. Bir daha öpüşek gel. Şöyle bak bakayım, gözüme bak bakayım. Sen nasıl gözüme bakıyorsun öyle? Sen gözüme nasıl bakıyorsun öyle? He? Sen ne güzel bir çocuksun öyle. Sen ne kadar böyle sevgi kelebeğisin. He? <laughs> He kuzum. He kuzum benim. He. He.
Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Yerim senin bıyıklarını. Kuzum. Güzel oğlum. <laughs> Yerini de buldun. Ha, yerini de buldun. Oy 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 güzel kuzum benim. Mis kuzum benim. Mis kuzum benim. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Kardeşin öldü mü senin? Ha? Keşke senin sokağına bırakmak zorunda kalmasam.